Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle İ18 Touch hakkında merak ettiklerinizi bugün cevaplayacağım. Yorumlarınızı yazın demiştim i18 tanıttığım videoda. Evet, yazmışsınız. İlk soruyla başlayalım. Yalçın Çelik, nasıl bağlanıyor video ile gösterebilir misin demiş. Kutumuzu kenara çekelim. Şimdi bir tane telefon alıyoruz. Kardeşimin telefonunu alıyorum. Şöyle. Oraları blurlarım. Şu şekilde Bluetooth'umuzu açıyoruz. Açılıyor. Şu şekilde kulaklıklarımızı çıkarıyoruz. Power on dediği zaman zaten ışıkları da yanıyor. Bunlar birbirlerine bağlanıyorlar. Şuradan buluyoruz. Bu bağlandı. Bu bağlanmadı. Şimdi bu da bağlandı. İkisi şu an birbirine bağlı. Mesela bir tane şarkı açalım. Ah, kapattım. Evet, bağlantıdan çıktıklarında yine ışıkları yanıyor. Şu şekilde seslerini dinleyebilirsiniz. Şu ikisini de şurada tutayım. Connected sesini duyduğunuz zaman bağlanıyorlar. Hemen şuradan bir size benim videoyu açalım. Buraya sesi açık değil, pardon. Açıkmış. İkisinden de ses geliyor. Yanlışlıkla bastım.
Kutunun içindeki pil sayesinde. Kırmızı olduğu zaman şarj oluyor.
Sesleri aynen bu şekilde. Şu şekilde durduralım. Aynen bu şekilde bağlanıyor. Sonra eğer bağlanmadıysa şu şekilde basıyoruz. Kapandı. Şu şekilde şuna basıyoruz. Bu da kapandı. Şu an bağlı bir cihaz yok. Kapatalım. Eğer mesela böyle ışık yanmıyorsa bir tane kulaklığınızın bir diğeri yanmıyorsa şu şekilde şuraya basarak bak power on sesi geliyor ve ışıkları yanmaya başlıyor. Dokunmatik sayesinde. Evet, içine koyalım. Bağlanmayı da gösterdik. İçine koyduğunuz zaman direkt şarj olmaya başlıyor. Kutu şarj veriyor şu şekilde. Kulaklıklarımız şarj oluyor. Şu anlık şarja gerek yok.
Başka bir soruya geçelim. Arkadaşlarımız bas ve tizleri nasıl demiş Burak Yılmaz. Bas ve tizleri dinlettim. <clears throat> Bir tane şarkı dinletebilirdim. Ama gerçekten güzel. Basları güzel. Tizleri de güzel. 70 liralık bir kulaklık. Yani bu i12'deki gibi bas ve tiz alamıyor değilsiniz. Kesinlikle alabiliyorsunuz. Bir arkadaşımız da demiş ki Tekno mağaza i18 mi daha iyi, i12 mi daha iyi demiş. Tabii ki de i18 daha iyi. Özellikleri olarak i18'in pili daha iyi. Başka verdiği ses daha iyi. Boyut ve ağırlık olarak daha iyi olabilir. O konuda bir şey söyleyemem. Evet. Diğer <clears throat> sorumuza geçelim. Ses kalitesi olarak iyi mi demiş Oyun Gezegeni. Evet, iyi. Yani diğer videomda söylemiştim. Gerçekten güzel bir kulaklık alınabilir. Başka bir şeye geçelim. Berkay Yavuz. Yakın zamanda almak istiyorum. Gerçekten 65 TL değer mi demiş. 65 TL kesinlikle değer. Ama farklı bir yerden alacaksanız, benim aldığım yer 79 TL olmuş. Farklı bir yerden alacaksınız. Kutunun bu arkasında yazı yok ya arkadaşlar. Diğerlerinde marka basılı olabilir şu bölgede. Başka belki şuralarındaki boyalar olmayabilir. Şuradaki. Vardır ama muhtemelen. O bir şey diyemem. Başka bir özelliğini değişeceğini sanmıyorum. Nurettin Kurnaz. iPhone'larda pop-up ekranı çıkıyor mu demiş. Evet, çıkıyor. Şöyle kutumuzu açıyoruz. Kulaklıklarımızı içinden çıkardığımız zaman bir süre bekledikten sonra iPhone'larda pop-up ekranı çıkıyor. Kulaklıkta sensör var mı demiş. Kulaklıkta sensör yok. Şunlar sensör gibi gözükebilir ama bunlar boya. Şu şekilde odaklayayım. Boya yani. Boya. Yani kulağınızdan çıkardığınız zaman kulaklıkları öyle bir müzik durma gibi bir şeysi yok. Ses kalitesi nasıl demiş. Onu cevaplamıştım. Bu boya kazıdığınız zaman geçer mi diyor. Şöyle odaklatalım. Yani geçecek gibi gözükmüyor. Belki bir süre sonra aşınabilir. Bir şey diyemem. Evet, merak ettikleriniz bu kadar. Başka öyle bir şey dememişsiniz. Başka merak ettikleriniz varsa bu şeyin altına cevaplayabilirim.
Bu videonun altına. Evet, başka bir arkadaşımız da şey yazmış. 2020 olduğunu nasıl anlarız demiş. Evet, kutunun üstünde şurada upgrade versiyon yazıyorsa şöyle bu 2020 olduğunu gösterir. Hala odaklayamadım. Evet. Şu şekilde yazıyorsa 2020 olduğunu gösterir. Başka bir sorunuz yok. Benim zaten aldığım yer 2020 İ18 TWS. Yani hiç adam gerçekten çok ilgileniyor aldığım yer. Bu kadar yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler.